Bugün koçluk yetkinliklerinden doğrudan iletişim yetkinliğini konuşacağız. Doğrudan iletişim bizim kültürümüzde zorlandığımız bir yetkinlik. Tam olarak aslında anlam olarak baktığınızda gördüklerinizi, duyduklarınızı, hissettiklerinizi olumlu ya da olumlu olmayan bütün içerikle birlikte karşı tarafa direkt ifade edebilmek. Ben bir koç olarak danışanımda gördüğüm iyi şeyleri, güçlü yanlarını, takdir edilecek yaklaşımları, zihniyetindeki pozitiflikleri gördüğüm anda karşı tarafa bunu yansıtmakla sorumluyum. Aynı zamanda bir koç olarak karşı tarafta gördüğüm ve ona hizmet etmeyen, onu geri çeken, performansını zorlayan ya da bir şekilde ona zarar veren davranışları, zihniyet modelini ya da duruşunu, enerjisini de yansıtmakla sorumluyum. Dolayısıyla profesyonel bir koç doğrudan iletişim yetkinliğini kullanırken dengeli bir şekilde olumlu gördüğü her şeyi her fırsatta değerlendirip karşı tarafa ifade eder. Doğrudan, evirip çevirmeden direkt söyleyebilir. Yine koç, karşı tarafın patinaj yaptığı, gelişimine katkı sağlamayan, hatta ona zarar veren şeyleri de yapıcı bir geri bildirim olarak karşı tarafa ifade eder. Doğrudan iletişimi bana iki kavramla ifade edin deseniz, takdir kültürü ve yapıcı geri bildirim derim. Gördüklerimi, duyduklarımı karşı tarafa hem takdir edici bir yaklaşımla hem de yapıcı geri bildirimle verebilme kasımdır. Biz kültür olarak karşı taraf üzülmesin, ilişkimiz bozulmasın, ayıp olur gibi toksik zihniyetlerle birlikte bu yetkinliği çok az kullanıyoruz. Günlük hayatın içerisinde niyetim karşı tarafın öğrenmesi ve gelişmesi ise, ona katkı sağlayacak bir şey ise o zaman benim doğrudan iletişim yetkinliğini etkin bir şekilde kullanmam gerekiyor. Tabii bu beceriyi kullanabilmek için iki tane kişisel özelliğe ihtiyaç var. Bir tanesi cesur olmak, mütevazılıkla birlikte cömert olmak. Cömertlik ve cesaret doğrudan iletişim yetkinliği için çok kıymetli. Ya şimdi söyleyeceğim de ne olacak? Söylesem de değişmez. Benim işim değil. Şu anda ortamı kırmayayım, dökmeyeyim, bozmayayım, suyu bulandırmayayım gibi yaklaşımlarda cömertlik yok. Söylersem ilişkimiz bozarızın arkasında ise cesaret yok. Onun için koçlar kendi egosu için değil, karşı tarafın iyiliği öğrenmesi için bunu yapar. Dostlar acı söyler gibi bir ifade var. Dost acı söyler ifadesini biz Türkçe'de çok kullanıyoruz. Ya da iki arkadaş birlikte oturuyorlarmış. Biri diğerine demiş ki dişinde maydanoz var. Arkadaşı demiş ki ne zamandır görüyorsun da söylemiyorsun. Çünkü biz dostlarımızdan şunu bekleriz.
Bende iyi olan bir şeyi de paylaş, bana zarar veren bir şeyi gözlemliyorsan bunu da paylaş ki düzelteyim. Koçla danışan arasındaki ilişki de böyledir. Gördüğümü söylemekle sorumluyum. Bu opsiyonel bir şey değil. Tercih edilecek bir şey değil. Şimdi anne babaların, öğretmenlerin, yöneticilerin günlük hayatta kendi ilişkilerinizde, arkadaş dost ortamında da doğrudan iletişimi bu zihniyetle karşı tarafa kullanmak mümkün. İyi gördüğünüz şeyleri söylemek, gelişmesi gereken şeyleri de söylemek. Bu arada dikkat edilecek bir nokta var tabii. Tekrarlayan davranışlarda bunu yapmak çok önemli. Bir kereye mahsus yapılmış bir davranışsa ben genelde şuna bakıyorum. Tekrarlayan bir davranış ve karşı tarafa zarar veriyor mu? Eğer sürekli tekrarlanıyorsa o zaman bu doğrudan iletişim içinde bu yapıcı geri bildirimi veririm. Yarattığı etki bu olabilir. Bu arada tespit gibi değil ama kendi gözlemlerim ve dışarıdan böyle görünüyorsun yaklaşımıyla bunu söylediğinizde ve karşı tarafı ikna etmeye çalışmadan bunu sadece bir düşünmesi, kendi süzgecinden geçirip bir sürece yaymasını ve eğer içine siniyorsa satın almasını, içine sinmiyorsa da bu şekilde devam edebilmesi. Genelde insanlar kendilerini dışarıdan nasıl görüldüğü konusunda gerçekten merak ediyorlar. Onun için cömert olup cesur bu şekilde onlara bunu verdiğinizde koçtan yargısız, eleştirmeden, nötr bir şekilde bunu duyduğunda danışan kendi öğrenme sürecine büyük katkı sağladığını hissediyor. Onun için bütün kimliklerinizde bir anne baba olarak, bir öğretmen olarak, bir yönetici olarak, hayatın içinde bir lider olarak etrafınızda değer verdiğiniz herkese doğrudan iletişim yetkinliğini hem takdiri hem de yapıcı geri bildirimi vererek kullanmanız mümkün. Karşı tarafta yarattığı etki şudur. Bu ilişki beni büyütüyor ve geliştiriyor. Bu kişiyle her konuştuğumda kendimi geliştirmek, yeni farkındalıklar yaşamak adına müthiş bir gelişim görüyorum. Bir önceki videoda hatırlarsanız farkındalık yaratma yetkinliğini konuşmuştuk. Zaten doğrudan iletişim yetkinliği farkındalık yaratma yetkinliğini de besliyor. Çünkü siz doğrudan iletişimde bunları söylemeye başladığınızda danışanda ya da karşı tarafta yeni farkındalıklar, sizin gözünüzden nasıl göründüğünü söylediğinizde yeni bir pencere açıyorsunuz. Bakmadığı yerden görmesine yardımcı oluyorsunuz. Bir sonraki videomuzda koçluktaki en önemli yetkinliklerden, bana göre en önemlisi koçluk varlık duruşu, presence yetkinliğini konuşacağız. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sevgiler, saygılar.